İran siniyor. Niye siniyor ya? Sinmesin. Ama siniyor. İşte bakın zaaf doğuyor buradan. Kim siniyorsa ve Latin Amerika'dakiler sindiler şimdi. Ay öyle mi yapsak acaba? Kurtaramazsın ki.
Tek tek oraya da geleceğim. Bir de Küba lafı var biliyorsunuz ki apayrı bir laftır.
Tabii.
İran lafı var, apayrı bir laftır.
Tabii ama bakın en düzgün konuşan, lütfen bu Katolik dünyasını böyle geleneksel haç, hilal gerilimi üzerinden okuyup düşmanlaştırmayalım.
Oralara geleceğiz.
Şu an potansiyel 2 milyar Katolik ve dikkat edin bu bir anti-Katolik meseleye dönüşüyor giderek. Ve bu işin içinde Siyonizm var.
Güzel.
Evet doğru.
O zaman bizim ne yapalım? Şimdi bizim yapacağımız şey, tabii bu konuşulur, çok daha ileri şeyler söylenebilir ama
Bunu biraz yani yerli yerine yerleştirmemiz lazım.
yerleştirelim. Ben kolay kolay şey yapmam.
Tabii şekil tutuyor, ağırlığı da tutuyor.
Ağırlığı tutuyor. Bir tarafta Siyonizme bulaşmış bir protestanlık var. Bir tarafta şu ya da bu şekilde topa tutulan bir Katolik dünyası var. Çok önemli bu.
Evet.
Bunu değerlendirelim. Yani değerlendirecekse kim? Onu ben bilemem. Evet. Ama şunu da söyleyebilirim. Bu kar getiren savaşlar, çıkar savaşları hiçbir tutunacak dal falan bırakmaz. Herkes bir baksın kendi bahçesine, neyim var diye, nereden üzerime gelebilirler diye. Birinci derecede enerji kaynakları, ikinci derece maden ve tabii askeri potansiyeller çok belirleyici. Sonra şey geliyor, jeostratejik meseleler falan geliyor. Yani dolayısıyla yani ben Trump'ın kendi açısından doğru yaptığını, bakın yanlış anlaşılmasın bu.
Doğru yolda demiyoruz. Doğru kendi açısından.
Kendi açısından doğru, çünkü öbürü çok hakikaten affedersiniz ahmakçaydı. Yani demokratların <laughs> tercihi.
Tabii tabii.
Bu diyor ki bunu diyor daha ayakları yere basar hale getirelim diyor.
Hatta neredeyse şöyle diyeceksiniz hocam. Hani daha namuslu buldum diyeceksiniz.
Hayır, asla öyle bir şey söylemem.
Çünkü şöyle hayır.
Hayır, daha dürüst belki de.
Ha.
Ya dürüst de demem. Kendi tutarlı derim.
Yani açık sözlü işte.
Tutarlı Medvedev dedi, onu siz diyemezsiniz.
Ahlaki kavramları Trump'a feda edemem. Kusura bakmasın kimse, öyle bir şey yapamam.
Ya daha önce şöyle yapmıyorlar mıydı? Mesela darbe yapıyorlar. Darbeden ortaya çıkan hükümeti yöneterek sizin kaynaklarınıza, siyasi kararlarınıza el koymuyorlar mıydı? Şimdi Trump diyor ki kardeşim öyle yapmıyorum ben.
Apaçık
Kararı ben vereceğim diyor.
Tamam yani bu kendi, ama bunun tabii başka hesabını da yapmak lazım. Şu kadarını söyleyeyim. Yapmak istediği şey şu: Çin'le olan mücadeleyi, rekabeti, gerilimi, çatışmayı vesaire mümkün olduğu kadar Çin'in küresel açılımlarını boğmaya dönük. Kaynaklara çökerek Çin'i kendine bağımlı hale getirmeye dönük. Kuzey kutup hattını açmak suretiyle İpek yolunu boşa düşürmekle falan.
Süleyman Hocam orada bir çelişki olmuyor mu? Şunun için ben şöyle bir şey soracaktım da onun için.
Ne gibi?
Sizin Latin Amerika üzerinden, sadece Venezuela değil, Latin Amerika üzerinden yaptığınız tahlil okey bir şeydi.
Olabilir.
Fakat Amerikalılar diyorlar ki, mevcut yönetim diyor ki burası bizim kendi yarım küremiz. Tam lafları bu.
Diyorlar. Tabii.
Burada bize karşı bir şey olamaz. Olanlar düzeltilecek. Kuzeyi de düzelteceğiz, güneyi de düzelteceğiz.
Tamam.
Düzelteceklerimizin listesi ilişiktedir. Düzeltilmişi de budur diyor.
Tamam.
Bu aynı zamanda bir sınır da çiziyor. Yani tamam.
İşte çöplük tarifi gibi düşünelim sınır ama şöyle bir şey var. Bu dar görüşlü bir adam. Ekibi de öyle. Yani çok gerçekçi bir takım tespitlerden Amerika açısından yola çıkabilirsiniz. Fakat bu o doğrultuda attığınız her adımın da sizi ne bileyim beklediğiniz amaca ulaştırma garantisini vermiyor size. Yönetemeyecekleri bir tercihte bulunuyorlar. Bakın bu bugünden yarına Latin Amerika. Şimdi mesela dikkat edelim, şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Yani herkes, bütün Venezuela'dan şüpheleniyoruz şu an biz. Ya bu yeni başkan olan hanım işbirlikçi mi yoksa? Demin Avni Bey onları dile getir. Ya da oğulları mı sattı hatta onu? Olur ha. Yoksa Genelkurmay Başkanı mı? Şu komutan mı? Bu böyle böyle başladığınız an, böyle başlarsak eğer, yarın Latin Amerika'dan doğacak hadisatı takip etmekte ve değerlendirmekte zorlanırız.
Bugün nitekim bazı olaylar olmuş şeyde, Caracas'ta.
Yok yok. Ben söyleyeyim.
Boyu biraz hani kısa ama
Yani bu bir kere çok kuvvetli bir direnişle karşılaşacak.
peki hocam o yani
Ve bunu yönetemeyecekler. Ya böyle bir Venezuela'yı ben geldim, ben yöneteceğim. E buyur yönet. Nasıl yöneteceksin?
Ciğerini sökerek yöneteceğim falan. Hadi söktün. Teslim aldın. Gene yönetemezsin. Çünkü bu adamlar gerilladır. Bolivarizm var orada yani. Şimdi bunu biliyor musun? Şimdi Allah korusun bizim memleketimiz bir işgale uğrasa günlük hayatta en selim, benim asker olan dedem anlatırmış. İşgal zamanlarında tuhaf şeyler görüyorduk. Mesela normal zamanlarda sesi soluğu çıkmayan bir takım insanlar böyle orada bir öğretmen, burada bir memur, orada bir bakkal falan büyük kahramanlıklar yapıyordu.
Evet.
Ama barış zamanında ortalığı esip kavuran adamlar kaybolmuştu.
Çolak Salih gibi.
Elbette. Yani Çolak Salih biraz tabii daha farklı ama yani daha derin bir tip ama yani normal zamanda adamın yani ağzından lokmasını al filan. Ama buraya geldiği zaman bu nerede olur? Burada olur. Türkler yapar bunu. Balkanlılar yapar bunu. Bunu Latinler yapar Amerika'da. Öyle yani öyle geldim, çöktüm, oturdum falan. Nereye oturuyorsun? Ne yapacaksın? Napolyon'un bir sözüyle bitireyim ben. Güzel bir söz söylemiş Napolyon. Yani Napolyon'a ait olduğu rivayet edilir. Bilmiyorum doğru mu yani. Süngüyle her şeyi yapabilirsiniz. Bir şeyi yapamazsınız.
Ama üstüne oturamazsın.
Üstüne oturamazsınız.
Peki hocam.
Yani bunun bu kadarını bilmiyor işte bu dar görüşlü zihniyet.